Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam damak tadınıza hitap edecek inanılmaz lezzetli bir pide yapacağız. Sarımsaklı ekmek de diyebilirsiniz ama inanın çok lezzetli. Bu kadar az malzemeyle bu kadar lezzetli bir tarif olduğu için inanın siz de bu tarifi sık sık yapmak isteyeceksiniz. Tarifimiz için gerekli olan malzemelerimiz beş buçuk su bardağı un, iki su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı şeker, bir paket kuru maya ve bir tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğiz. Önce sıvılarımızı bir kaba alalım. Önce sıcak suyumuzu, yağımızı, mayamızı ve şekerimizi. Tuzu eklemiyoruz. Bir ön mayalama yapıyoruz. Kuru mayamız aktifleşsin ve hamurumuz daha iyi bir sonuç versin diye hafif böyle bir karıştırarak on on beş dakika kadar bekliyoruz. Evet, görüyorsunuz kabarcıklar oluştuğunu için artık unumuzu ve tuzumuzu ekleyebiliriz. Tuzu sonradan ekledim çünkü mayanın aktifleşmesine izin vermediği için daha iyi bir sonuç almak için daha sonra ekliyoruz ve unumuzu da yavaş yavaş ekleyerek güzelce yoğuralım. Bir anda eklemeyelim bütün unu. Hamur işlerinde güzel sonuçlar alabilmek için tabii ki iyice yoğurmak gerekiyor. İyi yoğrulmayan bir hamur güzel sonuçlar vermeyecektir. Hamurumuzu iyice yoğurduk. Artık mayalanması için en az bir saat kadar üzerini kapatarak bekliyoruz. Hamurumuzun mayalanma işlemi artık bitti. Görüyorsunuz çok güzel olmuş. Puf puf. Hemen tezgaha alalım. Bir miktar un serpelim tezgahımıza da. Bütün kabın içerisindeki hamuru tezgaha alabiliriz. Hamurumuzu toparladıktan sonra merdane ile tepsimize göre açmaya çalışıyoruz. Çok da inceltmeden merdane yardımı ile tepsiye göre açalım. Yuvarlak tepsi kullanacaksanız yuvarlak şekilde, ben kare bir tepsi kullanacağım için kare bir şekil vermeye çalışacağım.
Evet, kare şeklimi vermeye başladım. Evet, artık tepsimi getirip içerisine yerleştireceğim. Yağlı kağıt serili bir tepsi kullanacağım. Bu şekilde tepsime yerleştiriyorum hamurumu. Ve arta kalan yerlerini kenarlarından kestim. Ufak bir tepsiye çocuklara pizza yaptım. Çünkü mayalı bir hamur olduğu için çok da tepsiyi aşmasın. Ya da siz iki küçük tepsiye de yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde yumuşamış tereyağımız, karabiber kekiğimiz ve bol miktarda maydanozumuz, sarımsağımız var. E, bu üç e, bütün malzemeleri e, karıştırıp hamurumuzun üzerine süreceğiz. Yumuşamış tereyağının üzerine maydanozu ekleyip karabiber ve kekiğimizi ve sarımsağımızı güzelce karıştırıp hamurumuzun üzerine sürüyoruz. Hamurumuza bütün lezzeti, aromayı e, verecek olan karışım bu. İnanın çok güzel. Sarımsak lezzetini sevenler özellikle e, bu tarifi çok beğenecektir. Eğer sevmiyorsanız tabii ki sarımsak koymak zorunda değilsiniz. E, peynir miktarını biraz fazlalaştırabilirsiniz. Karışımımızı ince bir tabaka halinde bütün hamurun üzerine sürüyorum. Karışımı sürme işlemi bittikten sonra en az yüz elli gram kadar te-, kaşar peyniri rendeledim. En üzerine onu serpiyorum. Siz bol peynirli seviyorsanız tabii ki daha fazla ekleyebilirsiniz. Başka peynirler de kullanabilirsiniz. İki çeşit peynir de olabilir. Köy peyniri, kaşar peyniri, eski kaşar hiç fark etmez. Peynir lezzetli olduğu sürece bütün peynirler yakışacaktır. Ve fırınımıza yolluyoruz. Evet, çok güzel kızarmış görüyorsunuz kaşar peynirleri. Hamurumuz da kabarmış, mayalı bir hamur olduğu için. Çok lezzetli, çok güzel bir pide olabilir, ekmek olabilir. Ee, sarımsaklı ekmek olarak da geçiyor bu tarifin adı. E, ben pide olarak da çok yakıştırdım. Ee, siz istediğiniz gibi bir adlandırabilirsiniz. Herkesin damak tadına uyacak bir lezzet. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız lütfen. Allah'a emanet olun.